1. Bab. Yıl 1918-1919 ve KARAYILAN HİKÂYESİ. Ateşi ve ihaneti gördük. Ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul 918 teşrinlerinde, İzmir 919 Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar, Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar. Yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş dövüşüyordu. Ateşi ve ihaneti gördük ve kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına. Ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışıp basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat. Dövüşüyordu köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için. Ateşi ve ihaneti gördük. Murat Nehri, Canik Dağları ve Fırat, Yeşilırmak, Kızılırmak, Gültepe, Tilbeşar Ovası gördü uzun dişli İngiliz'i. Ve Aksu'yla Köpsu, Karagöl'le Söğüt Gölü ve gümüş basamaklı türbesinde yatan büyük aşık ölü, şapkası horoz tüylü İtalyanı gördü. Ve Çukurova kıyasıya düzlük, uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya ve Seyhan ve Ceyhan ve kara gözlü yörük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı. Ve devam ettik ateşi ve ihaneti görmekte. Eşraf ve ayan ve mütehayyizanın çoğu ve ağalar. Bağdasar Ağa'dan kellesi büyük Mehmet Ağa'ya kadar düşmanla birlik oldular.
Ve inekleri, koyunları, keçileri sürüp götürüp, gelinlerin ırzına geçip, çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman, dağa çıktı mavzerini, nacağını, çiftesini kapan. Ve çığ gibi çoğaldı çeteler ve köylülerden paşalar görüldü, kara donlu köylülerden. Ve bizim tarafa geçenler oldu Tunuslu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistanlı Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek sakalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ve sabahleyin ve öğle sıcağında ve akşamüstü ve ay ışığında ve yıldız alacasında geceleyin, ne zaman sıkışsa bizimkiler, peyda oluverdi yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayandık her yanda. Dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık. Dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Antepliler silahşor olur. Uçan turnayı gözünden, kaçan tavşanı ard ayağından vururlar. Ve Arap kısrağının üstünde taze yeşil selvi gibi ince uzun dururlar. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Karayılan, karayılan olmazdan önce Antep köylüklerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla, toprakla olur. Onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve böyle kocaman kafalıydı. Karayılan, karayılan olmazdan önce. Düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler.
Antep çetin yerdir. Kırmızı kayalarda yeşil kertenkeleler. Sıcak bulutlar dolaşır havada ileri geri. Düşman tutmuştu tepeleri. Düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu, toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri, akan Antep'in kanıydı. Düz ovada bir gül fidanıydı, kara yılanın kara yılan olmazdan önceki siperi. Bu fidan öyle küçük, korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun, namluya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur, Antepliler yiğit kişilerdir. Fakat düşmanın topu vardı ve ne çare, kader, düz ovayı Antepliler düşmana bırakacaklardı. Kara yılan olmazdan önce umrunda değildi kara yılanın, kıyamete dek düşmana verseler Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar. Yaşadı toprakta bir tarla sıçanı gibi. Korkaktı da bir tarla sıçanı kadar. Siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu ki yüzü koyun. Ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl, gözleri ateşten al, dili çataldı. Birden bir kurşun gelip kafasını aldı. Hayvan devrildi kaldı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce, kara yılanın encamını görünce haykırdı avaz avaz ömrünün ilk düşüncesini. İbret al deli gönlüm, demir sandıkta saklansan bulur seni, aktaş ardında kara yılanı bulan ölüm. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp, bir tarla sıçanı kadar korkak olan, fırlayıp atlayınca ileri, bir dehşet aldı Anteplileri, seyirttiler peşince. Düşmanı tepelerde yediler ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp, bir tarla sıçanı kadar korkak olana kara yılan dediler.
Karayılan der ki harbe oturak, Kilis yollarından kelle getirek, nerede düşman varsa orada bitirek, vurun ha yiğitler, namus günüdür. Ve biz de bunu böylece duyduk. Ve çetesinin başında yıllarca namı yürüyen Karayılan'ı ve Anteplileri ve Antep'i aynen duyup işittiğimiz gibi destanımızın birinci babına koyduk.